Hasretin kan çanağı gözlerinde oturuyorsun. Seni soruyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hep bir çağlayan gibi senin sevdana aktım. Sense sularını kaçıran bir nehir gibi uzaktın. Tükenişi bir aşkın, bir nehrin tükenişine benzer. Ne deniz olabildin, ne nehir kalabildin. Kendin ol, kendin ol. Sen buysan başkası ol. Buysan kederden öleceğim. Başkası olursan kimi seveceğim? Ne Diyarbakır anladı beni, ne de sen. Oysa ne çok sevdim ikinizi de birden.